Merhaba, ben Mustafa. İstanbul Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Şu anda aynı zamanda bir holdingde part-time çalışıyorum. İTÜ'de okumanın avantajlarından bahsedeyim öncelikle. Yani avantaj olarak İTÜ bir marka en başında. bin yedi yüz yetmiş üçten beri gelen bir kurumsal geçmişi de var. Bu noktada birçok mezunu da var. Önemli yerlere gelmiş ve oturmuş bir kültürü de var. O yüzden en başta bu ekosisteme girmek gerçekten önemli yani bir insan için, bir mühendis için. Avantajlarından biri bu. Diğeri, İTÜ'ye gelen kişiler gerçekten biraz daha böyle dünya görüşleri daha geniş, daha böyle etrafının farkında olan, daha böyle yenilikçi kişiler oluyor. Puan sıralaması yüksek olduğu için böyle kaliteli insanlar geliyor diyebilirim. Bu yüzden de çevren çok gelişiyor. Seni aslında bir yere getiren şey bir anlamda akademik hayatın bir yere kadar getiriyor. Daha sonrası çevre oluyor yani. Bu noktada genel olarak hemfikiriz. Bu yüzden böyle bir çevre katıyor sana. İkinci avantajı bu. Yani her mühendislikten birçok arkadaşın olduğu için, bunlar da alanlarında en iyi yerde okuduğu için çok büyük bir avantaj sağlıyor. Çok büyük bir networking imkanı sağlıyor. Üçüncü olarak da İTÜ buna çok müsait bir yer. Yani birçok sosyal etkinliği, birçok kulübü, birçok aktivitesi var. Bu yüzden sosyalleşmek için de sana çok büyük imkanlar sunuyor ve birçok insanla tanışabiliyorsun aynı şekilde. Dördüncü olarak diyebileceğim şey kaliteli bir eğitimi. Hocaları çok kaliteli. Gerçekten alanlarına çok uzman insanlar. Çok böyle profesyonel hayatta da geçmişleri olan, aynı zamanda akademik olarak da kendilerini çok iyi geliştirmiş. Yurt dışında işte birçok yerde yüksek lisansını yapmış ya da normal eğitim görevlisi olarak çalışmış ya da akademik makalelerinde işte büyük ödüller almış hocalar. Yani genel olarak zaten bu hocaların geçmişine de biz bakarak derslerimizi seçiyoruz ve bir hocanın ne kadar cite edildiğini, yani herhangi bir uluslararası akademik makalede ne kadar alıntılandığını bile görebiliyorsunuz. Zaten böyle sistemler var. Yani bizim hocalarımıza da genel olarak baktığımızda bu çok oluyor. Yani bu aslında şey, uluslararası alanda da hocaların akademik başarısını gösteren bir şey. O yüzden kaliteli eğitimi de çok önemli. Dezavantajına gelecek olursam İTÜ zor bir yer. Hocalar da böyle başarılı, akademik alanda çok iyi hocalar olduğu için kendi hayatlarında da çok zorluk çekerek okumuşlar. Çok kendilerini zorlamışlar. Bu yüzden zorlanmadan da gelişilmeyeceğini biliyorlar. O yüzden maalesef öğrencinin biraz canını okuyorlar. Yani böyle çok öğrenci dostu falan diyemem. Notta sıkı olan, ödevleri çok zor olan hocalarımız var. Özellikle üçüncü sınıf ve dördüncü sınıfta bölüm derslerine geçiyorsun ve yani senin ana derslerine girmiş oluyorsun. Buradaki hocaların daha da zorluyor. Bilerek zorluyorlar. Hiç yani gözün yaşına bakmıyorlar. Ve teknik üniversite olmasından da dolayı yani böyle benim gördüğüm hiç toleransları yok. Bir gün şu ders olmasın demiyorlar ya da çok önemli bir şey var o dersi iptal edelim demiyorlar. Akşamına saat sekize bir daha ders koyuyorlar. Yani o ders olacak yani. O yüzden bu bağlamda biraz insanı kanser ediyor yani.
<laughs> Bir diğer dezavantaj ise her sene artan kontenjanlardan dolayı maalesef çok fazla öğrenci geliyor okula. Öğrenciler de yine sıralama olarak üst seviyelerde ama açılan derslerle maalesef kontenjanlar birbirini tutmuyor. Yani almak istediğin bir dersi o dönem kontenjan yetmediği için alamıyorsun. Kontenjan arttırımı oluyor ama yine açıkta kalan birçok insan oluyor ve o dersi alamadığın zaman ve bu ders eğer zincir dersi dediğimiz birbirini tamamlayan bir dersi almadan diğerine geçemediğin bir ders ise maalesef dönemin bile uzayabiliyor yani. Böyle bir dezavantajı da var. O yüzden çok büyük problemler yaratabiliyor bu kontenjan muhabbeti de çok sıkıntı bizim okulda. Şimdi hocalar gerçekten zorluyor. Sınavları falan da böyle özellikle pandemi zamanında. Burası İTÜ. Burada kopya da çekemezsin. Eyvallah kopya çekmeyelim de. Yani bildiğin dersi yapamıyorsun ya. Böyle öyle bir sorular soruyorlar ki özellikle ilk dönemde yani millet diğer okullarda dört sıfır ortalama yapıyor abi, <laughs> tamam mı? Bizim okulda normal dönemdeki ortalamadan daha düşük ortalama geliyor. Yani normal dönemde iki doksan üç yaparsın. O dönemde iki seksen falan yaptın, iki elli yaptın, böyle millet bıraktı falan, bu ne böyle olur mu falan. Her dersten onlarca ödev, final döneminde ödev. Bu konuda acayip zorluyorlar. Yani genel bağlamda bahsetmem gerekirse de pandemiyi es geçersek, hocalarda şöyle bir algı var. Yani burası İTÜ, buradan çıkan mühendisler Türkiye'nin en iyi mühendisleri olacaklar. Çok doğru bir yaklaşım bence de. O yüzden bu çocuklar diğer okullardan farklı olarak aldıkları dersi hakkıyla vermiş olsunlar. Biz elimizden gelen bütün şeyi katmış olalım. Mezun olurken o ders hakkında hakikaten sağlam bir bilgiye sahip olsunlar diye maalesef hocalarımız çok zorluyor. Bu zaten genel üniversitelerde de böyle arkadaşlarımızla konuştuğumuzda ortalamalarımızdan ortaya çıkıyor yani düşüklüğüyle. Bu noktada da Gebze Teknik var bildiğim kadarıyla. Onların ortalama bizden de düşük. Allah <laughs> yardımcıları olsun. Onların hocaları daha da zorluyor. O yüzden şey değil yani şimdi biraz hocalardan bahsettim, zorluyorlar falan dedim ama böyle aşırı da zor değil. Yani derse devamlı katılırsan, iyi, iyi grup arkadaşlarına denk gelirsen böyle dersi bırakmayacak, dersin grup ödevini güzel yapacak. Biraz da takip edersen biraz yoruluyorsun evet ama böyle aman aman da aşırı zor değil. Yani bizim okulda yatay geçiş için özellikle onlardan da bahsederiz birazdan. Böyle çok bir sene boyunca sağlam çalışan kişiler üç doksan ya da dört ortalama yapabiliyor yani, yani olabiliyor. Eğer çok fazla kasmazsan da üç üç buçuk yaparsın yani. Biraz daha böyle şey yapmaman, salmaman lazım. O yüzden hakkını verirsen dersin, hakkını da alıyorsun. Endüstri Mühendisliği bölümünde çap ve yan dal için bildiğim kadarıyla birinci sınıfın sonunda ve ikinci sınıfın sonunda başvuru yapman lazım. Yan dalda sertifika programı oluyor. Yan dalı genel olarak birçok fakülteden yapabiliyorsun. İşte atıyorum endüstri mühendisliği okuyorum. Bilgisayar mühendisliğindeki bir alanla alakalı, bir dersle alakalı yan dal yapıyorum. O alanda işte kendimi geliştiriyorum tarzı. Çap içinse bu çift anadal programı yine belli bölümlerle yapabiliyoruz. Bildiğim kadarıyla bilgisayar mühendisiyle falan, işletme mühendisiyle yapabiliyoruz. Bunların yani İTÜ'nün ana sitesinden öğrenebilirsin zaten. Bu çap programıyla da çift diploman oluyor. İki tane üniversite okumuş oluyorsun İTÜ'den mezun olurken. Bu biraz zor aslında. Çünkü endüstri mühendisliğini tamamlamaya çalışırken aynı zamanda bilgisayar mühendisliğiyle çap yapıyorsan bilgisayar mühendisliğindeki bütün dersleri de vermiş olman lazım. O yüzden çap yapınca biraz uzuyor yani. Hani altı yedi senede falan biter okul. Biraz zor olur yani. Bir de dersler de zor olduğu için zaten İTÜ'de çap yapmak zordur yani.
Ama tabii yaparsan da ayrı bir şey olur. Yani çapla alakalı şöyle düşünüyorum. Şimdi yani endüstri mühendisliğinden mezun olacaksın. Endüstri mühendisliği alanında ya da işlere başvururken endüstri mühendisi olarak başvuruyorsun. E, çap yaptığında atıyorum endüstri mühendisi ve bilgisayara çap yaptın. Ama bir yere başvururken iş başvurusu, yani sonuç olarak kariyerinde bunların iki tane, ikisinden birini seçeceksin. Ya bilgisayar mühendisi olacaksın ya endüstri mühendisi olacaksın gibi bir ayrım yapıyorsun yani. Ya da şirketler böyle bir ayrım yapıyor. O yüzden çap yaptığında hem okulun uzuyor hem bayağı zorlanıyorsun. Hem de zaten genel olarak yani şu an interdisipliner böyle bir çalışma kültürü, bir eğitim kültürü olduğu için yani ben çap yapmaktansa ilgilendiğim alanda kendimi geliştirmeyi, çeşitli sertifikalar almayı daha da mantıklı buluyorum. Çünkü diğer türlü çok gereksiz yorulacaksın. Yani çap yapacağım diye bir ilgin olmayan şeyleri de öğrenmek zorunda kalacaksın. Biraz da sıkılacaksın belki. Belki bitiremeyeceksin. Böyle bir dezavantaj ben görüyorum. Ama tabii akademik alanda kendini geliştirmek isteyenler ya da farklı şeyler düşünenler, farklı vizyon alanlar tabii ki de istediği alanda kendini geliştirir, istediği programı seçer. Onun dışında uluslararası alanda çift diploma programında okulun bildiğim kadarıyla üç tane ülkeyle anlaşması var. Bunlardan bir tanesi Amerika, diğeri Azerbaycan, diğeri de Bosna. Amerika'da çeşitli üniversitelerde çeşitli bölümler için, yani atıyorum endüstri mühendisliğinde şu üniversitede şu bölüm gibi böyle onların şeyleri var. Birinci ve ikinci sınıf endüstri mühendisliğinde İTÜ'de okudum. Üçüncü ve dördüncü sınıfı da Amerika'daki okulun anlaşmalı olduğu üniversitede okudum yine endüstri mühendisliği alanında. Bunun avantajı şu, iki tane diploman oluyor. Hem Amerika'daki üniversiteden hem İTÜ'den. Sanki dört sene okumuş gibi çift diploma alıyorsun. Ama bunlar ücretli programlar. Bildiğim kadarıyla sekiz on bin dolar falandı bu programlar. Sadece sıkıntısı o. Onun dışında çok avantajlı bir program tabii. Aynı zamanda okulun uluslararası akreditasyon sertifikaları var. Bunlardan bir tanesi A B E T. Bu da Amerika'da geçerli bir şey. Bizim okulun çok üzerine durduğu bir şey. Çoğu mühendislik bölümünde de yani okulun, hatta bütün mühendisliklerde diyebilirim, akreditasyonu var. Bu şunu sağlıyor. Yani uluslararası standartlarda, Amerika'daki bir üniversitedeki endüstri mühendisliğinin aldığı standartlarda, onun aldığı düzeyde eğitim alıyorsun. Bu A B E T akreditasyonuna sahipsen, bu zaten uluslararası alanda da biliniyor. Diplomanda da belli oluyor bu arada. Böyle bizim bildiğim kadarıyla mavi diploma alıyoruz. Yani mavi diploma da uluslararası bir diploma diyebiliyorum. O da endüstri mühendisliğinde atıyorum böyle bir bölümden mezun oldum. Bunun A B E T akreditasyonu da var. Uluslararası alanda çalışmak istiyorum. Yurt dışına gideceğim. Endüstri mühendisiyim dediğimde İTÜ'den mezunum ve akreditasyonu vardı. Ha, tamam yani. Hani bu Amerika'daki endüstri mühendisliğiyle eşdeğer standartlarda bir eğitim almış gibi bir algı oluşturuyor. Yani çok önemli bir şey. O yüzden uluslararası alanda çok fazla önünü açıyor bu akreditasyon programı. Onun dışında Erasmus ve Exchange tabii çokça imkanları var. Okul bu noktada çok fazla teşvik ediyor. Pandemi döneminde bayağı sıkıntı yaşadı arkadaşlarım. Gittiler, gidemediler. Gittiler, orada pandemi olduğu için çıkamadılar falan. Genelde Polonya'ya, Almanya'ya, Avrupa'nın birçok ülkesine zaten Erasmus ile Exchange'de gidiyorlar. Genelde üçüncü sınıfta gidiliyor. Derslerin bir kısmını oradan alıyorlar. Eğer bizde saydırabilecekleri dersler varsa oradan onları tercih ediyorlar. Derslerini saydırabiliyorlar da aynı zamanda. Bu şekilde dönem kayıplarını da biraz azaltmış oluyorlar. Tabii Erasmus ya da Exchange yaptığında dönem kaybın olabiliyor. Çünkü aynı eşdeğer düzeyde dersler seçemiyorsun ya da bizim hocalar çok titiz olduğu için kabul etmiyor yani. Anladın mı? Adam diyor ki yok kardeşim, Avrupa'daki üniversitede <laughs> aldığın dersi ben kabul etmiyorum <laughs> diyor. O yüzden saymıyorlar yani. Hani gelip burada bir daha almak zorunda kalıyorsun falan filan.
Böyle büyük üniversitelerin çok da büyük kulüp aktiviteleri oluyor. İTÜ de çok köklü bir üniversite olduğu için zaten aynı zamanda da çok sosyal bir üniversite olduğundan bahsetmiştik. Benim bildiğim şu an mevcut durumda iki yüz kırk altı tane kulüp var. üç alana ayrılıyor bu kulüpler. Bunlardan bir tanesi uzmanlık kulüpleri. Burada genelde kişisel gelişime, kişisel gelişim dedim akademik gelişim aslında. Yani atıyorum Mimarlık Fakültesi'nin mimarlık kulübü var. Orada işte beraber arkadaşlar mimari projeler çiziyorlar. Nasıl işte atıyorum birkaç program öğreniyorlar kendi aralarında ya da bir eğitmen çağırıyorlar. Böyle programlar düzenliyorlar. Atıyorum bilgisayar mühendislerinin kendi kulüpleri var. Böyle akademik alanda kendini geliştirebileceğin, çeşitli eğitimler alabileceğin kulüpler var. Bunlar uzmanlık kulüpleri deniyor. Bunlar yaklaşık altmış yetmiş tane var yani. Diğer kulüp türü ise kültür ve sanat kulüpleri diye geçiyor. Bu kulüplerde işte orkestra kulüpleri oluyor, caz kulüpleri oluyor. Onun dışında birçok farklı kulüp var yani adını bilmediğim. Bir diğer kulüp türü ise spor kulüpleri. Burada da bayağı bir kulüp var. İşte Amerikan Futbol Kulübü'nden krikete kadar handbol, basketbol, futbol, yüzme bunlar zaten var. Onun dışında buz hokeyi kulübü var. Ben de dahildim bir ara. Gerçekten çok zevkli. Birçok spor kulübü var. Spor kulüpleri de yaklaşık kırk beş elli tane falan var. Yani ilgi alanın neyse, neyi seviyorsan ya da neyi keşfetmek istiyorsan bunlardan bir tanesini deneyip burada devam edebilirsin. Bu kulüpler içinde her sene iki üç tane festival düzenleniyor. Öncelikle güz döneminde yani sene başında Back to School Festivali oluyor. Okulun ikinci haftası falan bizim Ayaz'a ana girişe bütün kulüpler stand açıyor ve işte sana kulübü tanıtıyorlar. Daha sonra gün içerisinde birçok aktivite oluyor zaten. Çok eğlenceli oluyor yani iki üç gün boyunca. Hatta o festival dediğimiz bir hafta sürüyor. Dersler falan da devam ediyor süre ama okulun ilk haftası olduğu için çok da şey olmuyor. Zaten ilk hafta yoklama da alınmıyor. O yüzden bu festivalde bütün kulüpleri tanıyorsun. Bayağı arkadaş ediniyorsun. Ondan sonra eğleniyorsun. Bu festivalde genel olarak hafta sonunda da ana stadyumda büyük bir konser veriliyor. En son iki bin on dokuzda pandemiden önce işte son olan konserde Ceza falan gelmişti. Haluk Levent gelmişti. Yani bayağı ünlü kişiler de geliyor bu festivallere. Bunun dışında Back to School Festivali hem güz döneminde oluyor hem de bahar döneminde oluyor. İkisinin de başında oluyor. Onun dışında Biz Bize diye bir festival var. O da baharın gelişini kutlayan bir festival. Bizim ana M E D dediğimiz merkezi dersliğin önünde büyük bir çim alanı var. Zaten genel olarak orada öğrenciler yayılır böyle. Yatarlar ederler falan. Böyle bayağı Avrupa'yı bir hava eser orada. Yani orası da zevklidir. Orada böyle küçük bir stand kuruluyor ya da böyle bir sahne kuruluyor. O sahnede işte çeşitli canlı gösteriler, tiyatrolar, onun dışında şarkılar söyleniyor falan filan. O da böyle güzel, böyle gün içinde birçok etkinliğin olduğu bir festival. Bir diğer festival ise Chill and Grill diye bir festival. O da güz döneminin sonunda dönem bitmeden sucuk ekmek yiyoruz abi. Yani bu bahsettiğim <laughs> merkezi dersliğin önünde yani bildiğin kocaman mangal kuruluyor abi. Orada sucuk ekmek yiyoruz ve tamamen beleş yani. <laughs> <laughs> Öğrencilerin vazgeçilmezi oluyor. Böyle ikinci, üçüncü alanlar mı dersin, beşinci alanlar mı dersin, sınırsız yani. Bir tane kadar yiyorsun. O da sarıyor. Bütün kulüpleri koordine eden, bütün kulüplerin aslında başında bir kulüp daha var. O da İTÜ Kulüpler Birliği Kulübü. Bu da ayrıca bir kulüp. Bu da aslında şey oluyor, genel koordinasyonu sağlıyor. İşte festivalleri falan bunlar düzenliyor. Bir de İTÜ'nün takımları var. Kulüplerin dışında teknoloji takımları dediğimiz, işte çeşitli projelerin geliştirildiği, böyle gerçekten toplum yararına, toplum faydasına birçok projenin geliştirildiği ve ulusal ve uluslararası alanda birçok yarışmada faaliyet gösterilen, birçok yarışmaya katılan e, takımlar bunlar. Bu takımlarda da aslında çok büyük bir avantaj yani mühendisler için, çünkü tamamen gerçekten mühendislik yapılıyor. Bu takımların danışman hocaları oluyor. Danışman hocaları da zaten bu işi bilen kişiler oluyor. Yani örnek verecek olursam mesela İTÜ Güneş Arabası takımını herkes bilir. Büyük ihtimal İTÜ'ye böyle bir bakan ya da İTÜ ile ilgili bir şeyler araştıran bu takımda görmüştür. Yani bu mesela bayağı büyük, büyük bir takım. Bildiğin adamlar güneş enerjisini kullanarak kendi enerjisini sağlayan bir araç oluşturmuşlar. Tek kişilik falan. Böyle bunların yarışları oluyor falan. Ve böyle il il geziyorlar mesela bunlar. Bu takım elli altmış kişilik, böyle birçok departman var. Gerçekten böyle bir kurumsal bir şirketin ya da böyle bir Ar-Ge şirketinin bir simülasyonu yani. Bildiğin bu kulüp takımlarda işte yazılım departmanı oluyor, aviyonik departmanı oluyor, mekanik departmanı oluyor, sosyal medya departmanı oluyor. Böyle departmanlarla kulübe herkes bir katkı sağlamaya çalışıyor. İşte bu tanıtım ve sponsorluk departmanı mesela takımın fonunu bulmaya çalışıyor, takımı tanıtmaya çalışıyor. İşte gidiyor büyük firmalarda şeyler yapıyor. Aktiviteler düzenliyor. Bu firmalara sunumlar yapıyor. Kendine fon çekmeye çalışıyor. İşte aviyonikçiler bu işin elektroniğiyle ilgileniyor, otomasyonuyla ilgileniyor. Mekanikçiler tasarımını yapıyor. E, Güneş arabası bunlardan bir tanesi. Bunun gibi insansız hava araçları yapan birçok takım var. Bunlardan bir tanesi İTÜNOM takımı. Bu takıma ben de bir sene boyunca e, katıldım. Bayağı bir tecrübe ettim gerçekten. Ben de tanıtım ve sponsorluk ekibindeydim. Ekibin de lideriydim. Bu takımda da mesela biz insansız hava araçları üretiyorduk. Yani arkadaşlarımız gerçekten ben ilk girdiğimde şaşırdım. Yani ürettikleri şeyler normal şeyler değil yani. Ben ilk baktığımda gerçekten bunu bizim üniversitedeki öğrenciler mi geliştiriyor, tasarlıyor, üretiyor dedim yani. Gerçekten çok büyük bir şeydi yani benim için, böyle farklı bir evreye geçişti yani. Çünkü uçurdukları şey dört metre kanat genişliğine sahip, yirmi beş otuz kilo ağırlığında, işte dört beş kilo faydalı yük taşıyabilen, havada bir saat boyunca otonom bir şekilde uçabilen bir insansız hava aracı. Yani bu gerçekten aslında normal bir üniversiteye gelen öğrencilerde çok büyük bir vizyon katacak bir şey. Çünkü gerçekten normal bir Ar-Ge merkezi nasıl çalışıyorsa öyle çalışıyorlar. Fonunu buluyorlar ve bunu tamamen otonom yapabiliyorlar. Yani tek tuşla insansız hava aracı kalkıyor, havada bir saat boyunca çeşitli görevleri yapıyor ve yere iniyor. Yani bu gerçekten beni çok etkileyen bir şeydi ve bu takımla mesela Amerika'daki Aussie adında bir yarışmaya katılıyor. Burada dereceleri de var. Yani bu sadece İTÜ'de olan bir şey de değil bu arada. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde de, çeşitli teknik üniversitelerde de böyle takımlar var yani. Bu son zamanlarda teknolojiye olan rağbet ve çeşitli aslında devlet destekleriyle ve teşviklerle bence daha da gelişen bir alan. Zaten şu anda da çok fazla biliniyor her yerde.
Bir sürü atölyeyle lisedeki öğrencilere kadar böyle mekanik, aviyonik eğitimler verilebiliyor. Yani bu gerçekten bizi çok farklı bir yere taşıyor. Üniversitelerde de çok farklı bir yere geleceğini düşünüyorum. Bizim normalde kampüs Maçka'daydı. Biz Endüstri Mühendisliği, Mühendislik Fakültesinde değil İTÜ'de. İşletme Fakültesinde. İşletme Fakültesinde de işletme mühendisliği var, ekonomi var, bir de endüstri mühendisliği var. Maçka'da sadece işte bu üç bölüm vardı yani. Ben hiç oraya giremedim. Ben girdiğim zaman işte taşınmıştı zaten Ayazağa'ya. Benim için aslında avantajlı oldu. Çünkü Ayazağa kampüsü çok güzel. Ama arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla Maçka'da ayrı bir ekosistem varmış. Yani işletme fakültesi olduğu için hep böyle senin kafanda hani bu bölüme dair olan insanlar olduğu için biraz daha böyle kendini o alanda geliştirebilirsin aslında. O bir avantaj. Ana kampüsten bahsedecek olursam Ayazağa kampüsü mükemmel. Yani zaten yeşil kampüs olarak geçiyor ve böyle belli dereceleri var. Avrupa'da falan da böyle belli sıralamalarda tam hatırlamıyorum. Ama gerçekten çok güzel. İçerisi zaten normal yürümeyle gezemezsin yani. Aşırı büyük. O da çok kötü bir şey. Çünkü bir derslikten diğer dersliğe giderken bazen on beş dakika yürüyebiliyorsun. Bir de böyle İstanbul olduğu için böyle dağlar tepeler, bizimkisi tam bayırda böyle bayır aşağı. Bazen bayır aşağı iniyorsun, bazen de yukarı çıkıyorsun. Bayağı spor yapıyorsun yani kampüs içinde. Onun dışında kampüsün içinde yani çok fazla derslik var zaten. Bütün fakültelerin derslikleri, kendi binaları var. Çok büyük olduğu için sadece yoruluyorsun ama aynı zamanda içeride çok sosyal alanlar da var. Kafeler, restoranlar var. Onun dışında çok güzel kütüphanemiz var. Bayağı büyük. yedi yirmi dört açık bu arada kütüphanemiz. Sabahlayabilirsin, kalabilirsin. Böyle yere yatak atmadığın sürece hiç de rahatsız etmezler. Final döneminde genelde zaten full oluyor. Kütüphanede çok geniş, yani binlerce kitap var. Ulaşamadığın kaynak olmaz yani. Çok zor. Onun dışında spor salonları çok fazla. Zaten İTÜ'nün de kendi basket takımı var. Şu an Süper Lig'de oynayan. Sonuncu falan herhalde ama bu da bir avantaj sağlıyor. Çünkü çok büyük de bir spor salonu olması gerekiyor İTÜ'nün bu noktada. Ve var da. Aslında böyle bir çok güzel bir yaşam alanı. Yani İTÜ Ayazağa kampüsüne girdiğinde dersine girersin, sonra çıkarsın. Eğer yurtta kalıyorsan yurduna gidersin. Ya da arkadaşlarınla takılmak istiyorsan bayağı bir sürü kafe, restoran var. Gidersin orada takılırsın. Onun dışında yürümek istiyorsan gölet etrafında yürüyüş yaparsın. Spor yapmak istiyorsan sporuna gidersin. Alışveriş yapmak istiyorsan alışveriş yaparsın. A yüz bir, Migros falan mevcut. Bu şekilde yani kampüs hayatı çok güzel İTÜ'de ve eğer arkadaşlarımız da yani İTÜ'yü merak ediyorlarsa zaten bir Ayazağa kampüsüne gelip baksınlar. Ben de ilk kez gittiğimde mest olmuştum. Onların da çok seveceğini düşünüyorum. Bunun gibi birçok sorunun cevabını yine Kampüslü platformundan birçok üniversitede, birçok bölümde eğitim alan, çeşitli işte tecrübeleri olan arkadaşlarımızdan çok rahat bir şekilde ulaşarak dinleyebilirsiniz. Kampüslü platformunu ben çok başarılı buluyorum. Çok da gerçekten büyük bir ihtiyacı karşılayacağına güvencim tam yani bu noktada. Çünkü biz de bu yollardan geçtik. Kafamızda sorular vardı. Böyle abilerimizi zor yakalıyorduk yani. Abilerimizi, ablalarımızı başka üniversitelerden arayıp bulacaksın da ondan sonra ona soru soracaksın da o sana işte beş on dakika ayıracak da ondan işte cevap alacaksın tatmin edici. Zordu tabii. O yüzden Kampüslü platformunu ben çok başarılı ve çok büyük bir ihtiyaca cevap olacağını düşünüyorum. Bunun gibi sorunuz varsa aklınızda Türkiye'nin en iyi üniversitelerinde başarılı arkadaşlarımızdan sorularınızın cevabını Dinleyebilir ve kariyerinizi, geleceğinizi onlarla birlikte planlayabilirsiniz.